Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. İşte Pazartesi günüsü Afrika sıcaklarının üstüne hafta başı sendromunu hammam tokmağı gibi bıngıldağına yemiş boynu bükük dinleyici karşımızda. Ve işte vatandaşın bünyesinde birikmiş olan negatifi cork cork emip pozitifi dazır dazır verecek olan Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma da burada. Aragaz başladı vatandaş. Kendi bize bırak bizi. Pascal günaydın canım.
Günaydın abi.
Nasılsın canım yiğidim?
Abi ama sıcak ya. Ortam gergin. Nasıl olur?
Doğru dedim bizim oğlan ya. Gerçekten şu hayatta her şey bizim canımızı sıkmak için uğraşıyor abi. Tabii abi. Bu nedir babacığım ya? Biz hiçbir şad olup gülemeyeceğiz Pascal ya.
Yalan dünya baba.
Ya dünya yalan da biz gerçek miyiz be Pascal? Asıl yalan biziz kardeşim. Allah Allah. İnsanlar yalan olmuş lan. Dünyanın günahı ne ya?
Doğru abi. Doğru söylüyorsun.
Ama nedir kardeşim vazifemiz? Halka hizmet. Paskal'ım şu insanları sen ve ben güldüremezsek, eğlendiremezsek affedersin.
He.
Sabahın köründe eğlendirecek insan evladı yok hacı abi. İnsan evladı.
Olmazsın abi. Kadir bir sus be. Biz burada ekmek yiyoruz.
Gerçekten arkadaşlar. Yani onu bunu bırakalım da sevgili dinleyicimiz, dinleyicilerimiz, canımız ciğerimiz. Yani Aragaz sayenizde bambaşka bir yere geldi ya.
Evet evet.
Şu radyo Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosu oldu. Birçok yerli radyoyu geçti ya. En çok dinlenen radyolardan yani.
Geçtik.
Ha bunun sonucu bizim maaşlar arttı mı Pascal?
Nerede?
Peki bunun sonucu Pascal bize madalya mı taktılar?
Yok be.
Ha. Peki bunun sonucu Pascal bir tane bir çılgın parti düzenlendi de orada böyle 10 tane manken gibi abla var da gel de yürüyün mü dediler bize?
Dediler mi?
Yok be kardeşim.
Yok. Ha.
Buna rağmen şu iki baba yiğit, bu iki şahbaz sırf sizleri birazcık neşelendirmek, efendime söyleyeyim eğlendirmek için çok affedersiniz İmam Efendi'den önce kalkıp buraya geliyorlar ya.
Ya Kadir, sabah ezanı okunuyor.
Hı.
Ben yola çıkıyorum. Kur'an çarpsın abi.
Bak bak duy vatandaş duy Pascal ne diyor, sabah ezanında kalkıyorum diyor, Kur'an çarpsın diyor. Ya bunu dinleyen adam Katolik ya. Allah din iman selamet nasip etsin kardeşime.
Amin Jojo.
Pascal'ım ne yapacağız bugün yavrum, ne diyorsun?
Her zamankinden. Geyik abi. Makara kukara.
Ya makara kukara da artık biraz ortamda enteresan diyorum ki ben bugün biraz siyasete mi gitsek Pascal?
Aman girme abi. Su bulanık.
Peki siyasete girmeyelim, su bulanık da yani tamam da sağımız siyaset solumuz siyaset. Bacak kadar çocuk Twitter'da memleket kurtarıyor. Biz burada ancak kakara kikiri makara mukara. Bu ne ya?
Aman abi. Böyle güzel abi. Biz dargaya bakalım.
Bakalım bakalım dalgaya bakalım bakalım dalgadan bize ne olacak. Neyse yapıştır o zaman Twitter adresimizi dalgacı.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bana, Pascal'a, Dilber Hoca'ya, Sen Thunderbolt'a, yani kime isterseniz sorularınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen efendim tweet atınız.
Evet.
Anneyi babayı karıştırmadan hakaret bile edebilirsiniz yani.
Vatandaş. Evet. Küfür yok. Kur'an bizi ya.
Yani efendim sizi sizden alıp bir güzel rahatlattıktan sonra yine size sizi iade eden bir radyo şovu bu Aragaz. Vatandaş kulağınızı lütfen bizden yana veriniz. Araç kullananlar yola baksınlar. Toplu taşımada olanlar yanınızda oturan kişiye dikkat etsinler. Çünkü o omuza dayanıp uyuyorsa çene suyu akabilir. Üstünüze akmasın yani. Metrobüstekiler abi mümkün olduğunca arkayı sağlama versinler. Şu an 500T hattında olanlar ve bizi dinleyenler için söylüyorum. Artık onlar için çok geç. Onları Rabbimize emanet ediyoruz.
Evet.
Esnaf arkadaşlar dükkanın önünü biraz sulayalım. Müşteri serinliğe geliyor bu havada. Efendim iş güç rast gelsin, tabancadan ses gelsin diyoruz o zaman. Haydi hayırlı işler, bol gülüşler diyerekten başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi bakalım.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Kendisini dövmeyen eşini dava etti.
Allah Allah.
İran'da bir kadın eşinin kendisine iyi davrandığını, şiddet uygulamadığını beyan ederek mahkemeye gidip şikayetçi oldu. Fars Haber Ajansı'nın yaptığı habere göre Tahran'da aile mahkemesine başvuran 24 yaşındaki kadın, eşim çok iyi huylu, ben şiddet istiyorum, bunu yapmazsa kendisinden ayrılmak istiyorum dedi.
Ne zaman ama?
28 yaşındaki eş de mahkemeye gelerek karımı seviyorum, kendisine şiddet uygulamayacağım, nazik davranıyorum, ayrılmamız için bir neden yok, şiddet için de bir neden yok dedi. Kocasının bu tavrından dolayı ayrılmakta ısrar eden kadın eşini ikna etmeyi başardı. Koca mahkemeye verdiği taahhütte eşine şiddet uygulayacağını...
Kadir ben çözdüm.
Şimdi yenge aslında mutfakta ya da salonda, oturma odasında ya da misafir odasında şiddet istemiyor.
Evet. Evet kırbaç yiyor.
Yenge bakın burada yılların duayeni, <laughs> bütün zamanların en büyük, değil mi?
Evet. <laughs> Sağ ol canım sağ ol. <laughs>
Yani he.
Bu var ya bu. Kelepçe istiyor, kırbaç istiyor.
Ses istiyor, efekt istiyor, dirty talk istiyor bu.
Evet. Şaklat.
Hem şaklatacaksın hem küfür. Yani o neler yaşadın, neler gördün.
<laughs> O da reddi.
Böyle hiç kelepçeli, gırbaçlı, bağlamalı, bandeçli bir hadiseye denk geldin mi paşam?
Evet.
Anladım. Yani bu...
<laughs> Ama kaçtım.
Ha seni mi bağlayacaklardı, sen mi karşı tarafı bağlayacaktın?
Abi kırbaçı gördüm. Dedim benim işim var.
Ha, Tom amcanın kulübesi yaptıracaktı sana kadın.
<laughs> Tabii tabii abi. Abi ya o ne ya?
Abi bu çok enteresan bir şey. Kadına bak, hem de İran'da adam beni dövmüyor diye mahkemeye gidiyor. Adam da taahhütte bulunuyor.
Ama Kadir.
Ben bunun ağzını burnunu dağıtacağım diye ya.
Abi bazıları seviyor.
Ha.
Küfür seviyor. Tekme tokat.
Ha.
O ne ya?
Pascal sakın böyle bir topa girme, gözünü seveyim. Çünkü senin elin ağır, devenin önde gidenisin.
Girer miyim ya?
Aman abi aman aman, Taffarel'in omzuna döner ortam.
<laughs>
Sonra seni karakollardan, hastanelerden toplarız. Sen böyle bir topa... Sen sadece klasik çirkin dirty talk'unu yap, oldu mu canım?
He. Tamam abi. Küfür edeyim.
Ha, Klasik küfrünü bas yani.
Tamam.
Aferin.
Sonra öğret ama.
Yavrum ben senden, bu millet senden öğrenecek. Bizim sana öğretecek bir şeyimiz var, manyağa bak ya.
<laughs> Ha.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
İşte o an geldi Pascal.
Hangi an?
O benizlerin sarardığı, o duyguların tosardığı şiir dünyasının <laughs> sisli yamaçlarında affedersin duzu yalamış keçi yavrusu gibi seke seke gezdiğimiz o büyülü anlar.
Ay.
Ya bu keçi deyince Pascal, arkadaşım şimdi bizim o Göcek taraflarında, adalarda falan her tarafta keçi var.
Ee, evet.
Arkadaş insan Nasuh Mahruki'nin çıkarken yani aile ferdiyle helalleşeceği yere adam ot yemeye çıkıyor ya.
Keçi mi?
Evet abi, nasıl bir dağcı bu keçi ya.
Öyle ya abi. Bunlar var ya.
Abi geçen gün ne gördüm?
Ne gördün?
Şimdi bak yüksekçe bir ağaç ama belli ki yaprağını çok seviyor yavru. Sen hiç böyle bir şey gördün mü abi?
Ne? Söyle.
Shaquille O'Neal gibi zıplaya zıplaya yiyor la hayvan.
Ay keçi.
Evet abi. Olmaz böyle şey ya.
Allah Allah ya. Sen yiyor musun?
Keçi mi?
Ee,
Abi ben oğlakçıyım. Oğlak eti daha güzel oluyor. Keçi eti biraz bozuyor beni, cırık yapıyor.
yavrusu. İshal yapıyormuş.
Yok abi, oğlak ishal yapmaz. Keçi biraz cırık yapar, motoru bozdurur.
Ay.
Bence.
Ben yemem.
Ama oğlak eti çok lezzetli abi. Tersanede Yıldıray abi bir yapsın da gör ya.
Ne diyorum be?
Sen ne diyorsun abi?
E götür bir de.
E abi tamam işte geldim, bir daha geldim, ne olacak?
İyi tamam şiire gel.
Şiire gelelim abi.
Sen mi yazdın?
Tabii ki abi ben yazdım. Dün Sultan Mecit'in çizmeci başısı olan Paşa dedemden kalan Kandilli'deki yalının balkonunda.
He. Hayır, yanındaydın.
Ne dalga geçiyorsun lan, olamaz mı?
E yalı diyorsun.
E salak, bunu sen biliyorsun, vatandaş biliyor mu işte, yedirmeye çalışıyoruz da.
Ya pardon.
Neyse, onlu çaparı ile kıraça tutarken bir duygu tosarması yaşadım yani.
Hı.
Bir an geldi.
Niye tosardı?
Zengin olmak nasıl bir şey dedim Pascal ya.
He.
Abi zengin olsam ne yapardım dedim ya.
Ne yapardın?
Ne bileyim işte onları düşündüm, düşündüm, düşündüm. Geldi, geldi, geldi. Mısralar üşüştü usuma. Pascal, oturdum tosarttım şiiri da.
Ya oku bakayım.
Okuyacağım ama önce şöyle bir romantik fon rica edeyim. Böyle bir keman falan yani.
Favorim mi? Kemal. Hey tamam tamam tamam. Başla başla başla. Geliyor geliyor.
Evet işte hisli, duygulu, kafiye uyak, beniz sararması, duygu tosarması her şeyin içinde oldu. Kadir'imin şiiri işte. İşte. Ah bir zengin olsam. Sana neler neler alırdım. Sorsan ki harbiden neler alırdın. Vallahi apışıp kalırdım.
Ah bir zengin olsam. Yazın yazlıkta, kışın kışlıkta, aklım hep kırmızı başlıkta. Bu mısraları yazarken bebeğim oturuyorum taşlıkta. Ah bir zengin olsam, taksit yapayım mı diye sorana tek çekim canım desem havalı. Çok yakışmış deseler sırtıma geçirsem de çuvalı. Ah bir zengin olsam. Üstü kalsın diyebilsem bir gün mesela. Diyabada, diyabada, diyabada nom. Üstü kalsın. Çok havalı, Allah canını alsın. Ah bir zengin olsam. Ver elini Milano. Ver elini Venedik. Venedik deyince bebeğim, Venedik'te senle neler denedik. Önce bir sandala tünedik. Sonra Venedikli sandalcıya güvenemedik. Venedik'te Allah yarattı demedik yani. Ah bir zengin olsam. Eski mahalleye gidip hava atsam. Doktor mühendis bekleyen teyzelere topumu kesen amcayla karşılaşsak. Bisikletini bir tur vermeyen Cemil'i görsem. Diyaba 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 nom. Ayrıyetten bebeğim. Bombili bombili bom. Kentsel dönüşüm yapsam eski mahalleye ne güzel olur. Şiribom bom bom bom.
Şimdi bom bom bom.
Şiribom bom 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 bom.
Bom bom bom. <laughs> Kadir ya.
Şiribom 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 bom. Nasıl buldum?
Abi çok şeker olmuş.
Sen zengin olsan ne yapardın peki paşam?
Kadir ben zaten zenginim. Benim gönlüm zengin.
Ya bırak onu gönlümden.
E ne var?
Ben yani çok paran olsa ne yapardın diyorum hacı abi.
Abi her şeyi yapardım.
Ben de senden bunu beklerim zaten. Bravo Pascal. Açık sözlüsün, bu yönünü takdir ediyorum Pascal.
Sağ ol canım.
Tabii abi.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Halay başı kim olacak? Düğün salonunda halay başı iddiası yüzünden çıkan kavgada iki kişi bıçakla yaralandı.
<laughs>
Yaralılar gelin arabasıyla hastaneye götürüldü. Şehreküstü mahallesinden bilmem ne düğün salonundaki aile seyrin düğün töreninde davetliler arasında gençler halay çekmek üzere piste çıktılar. Bu sırada gençler arasında halay başı olma konusu tartışma oldu.
E?
Tartışma bir anda kavgaya dönüştü. 23 yaşındaki HK 18 yaşındaki MD'yi bıçakla yaraladı. O da onu yaraladı. Yaralılar gelin arabasıyla efendim hastaneye götürdüler. Elinden yaralanan MD tedavinin altından taburcu edildi. HZ'nin biraz daha hastanede kalacağı belirtildi. Biraz daha onun durumu ağırmış.
Kadir.
Ha.
Kadir söyle bakayım bana. Ne önemli abi?
Halay başı olmak mı?
He.
Toplumsal bir statü.
Nasıl?
Sınıfsal bir konum.
Kartta yazıyor mu?
Bir duruş.
<laughs> Kadir, Kadir, Kadir.
Yani halay başı. Ama halay başı olduğun zaman o anki ortamın sen lideri oluyorsun. Yani bunun için adamı çiğ çiğ bile iyi.
Aa.
O kadar önemli. Yani Pascal şunu söyleyeyim. Biz de halay başı olmak demek.
Hı. E?
Yani ne bileyim bir Koç Sabancı olmadı halay başı ol ya.
O kadar.
<laughs> Yok lan ne olur halay başından bu ne beyinsizlik.
<laughs>
Ha halay başı ol, halay ol ne fark eder. İki dönüleceksin, yorulacaksın zaten.
Euro, Euro seçiyor değil mi?
Oturacaksın. Ha gidilecek yolu mu?
Sandalye arası.
Ha, artık o belirliyor yani. Bu nasıl bir lider tutkusu, nasıl bir şey kendini kaptırma halidir. Çocuklar birbirini bıçaklamış abi, bu ciddi bir şey. Arada başka bir şey de vardır.
Tövbe tövbe.
Ben buna inanmak istemiyorum.
Bu bıçak nereden çıkmış? Meyve bıçağı, bıçağı mı?
Yok yok. Gençler genellikle bu tarz ortamlarda bir silahlanıp gidiyorlar ya silah.
Ama dün be abi.
Ama işte havaya sıkıyorlar, birbirini bıçaklıyorlar. Bir aktivite gerekiyor ya orada. Ondan sonra havaya sıkarken birini vurmak falan gibi aktiviteler.
Gerizekalı ya. <laughs> Adeta ha.
Ha, o tip gelenekleri yerine getirmek gerekiyor ya Pascal.
He.
Onun için genç boş mu gidecek hacı abi? İşte dolu gidiyor. Kimisi pompalıyla bütün düğünün yarısını helak ediyor biliyorsun.
Doğru doğru. Nereye sokuyor?
Var var sokacak yerler var belli ki aparat oraya yerleştiriyor. Ama arkadaşım eğlenmek için gidilen iki insanın efendim bir yastıkta kocaması dileğiyle eğlenmek için sevinçle değil mi mutlulukla harcanması gereken saatler na bu şekilde hastanede kanla bıçakla revanla.
He. Eh.
Bu nasıl bir zihniyet?
Damatın eline kaldı.
Bu durum damadın gece performansını etkilemiş midir sence?
10 sene.
Yok artık.
Unutma, unutmaz abi.
Abi damatla alakası yok. İki tane genç birbirini yemiş yani. Damada ne baba? Damada soksalarmış bıçağı o.
<laughs>
Evet o bayağı travmatik bir etki yaratır.
Oo. Geline dayı.
Buradan efendim bakın yaz ayları düğün sezonu. Düğün sezonunda silah, külah, bıçak bu manyaklıklara girmeyelim.
Ha.
Çünkü bu düğünlerde alkol de oluyor. Şişede durduğu gibi durmuyor.
Ay. En kötüsü.
Allah kahretmesin o içkiyi. Ondan sonra içmeyin, ondan sonra kafa bir dünya, o ona sarıyor, bu buna sarıyor.
İçmeyin.
Alkolü çok içen genellikle kız tarafındaki dayı ya da amca ortalığı karıştırıyor.
Evet.
Anladın mı? Özellikle dayılar bu işi çok yapar, karıştırıyorlar.
<laughs>
Kavga çıkarıyorlar gençler. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Benim gençliğimde Eskişehir'de sokak düğünleri kavgasız bitmezdi ya.
Ee, ne güzel ya. An benlik lan.
Tam benlik, doğru diyorsun ha.
Ee,
Sen bana bak, yazı Eskişehir'de mi geçirsen sen?
Girin mi?
Vallahi bak süper dalarsın, her mahallede bir düğün var. Abicim mutluluk için bir aradayız. Sevinç için bir aradayız.
Sevinsin lan.
Seviş için bir aradayız. Dövüş için değil ya, gözünüzü seveyim lütfen.
Evet evet.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Çekici olduğu için kovuldu. Kadın bankacı çalıştığı bankadan çok çekici olduğu için kovulduğunu iddia ediyor. Amerika'da New York'ta bir bankada çalışan 33 yaşındaki Deborah
<laughs> Kim o? <laughs>
Lorenza çekici olduğu...
Kadir ya. Ağzın çok güzel ya.
Maymun oluyor değil mi? Mouth yapıyor.
Ya yok ya. Bir daha bir daha bir daha bakayım.
Seni güldürmek için. Deborah Lorenza
<laughs>
iş yerinde giydiği kıyafetlerin dikkat dağıtıcı olduğu iddiasıyla işinden edildiği için bankaya çalıştığı yere dava açmış.
E?
Mahkemeye sunduğu iddiaya göre patronları ona vücudun şeklinden dolayı giydiğin kıyafetler iş arkadaşlarının ve yöneticilerin dikkatini dağıtıyor demişler. Porto Rikolu kadın kendisine giymenin uygun görülmediği bir kıyafet listesi verilmediğini de söylemiş.
Kadir.
Ha.
Porto Rico.
Daş olur değil mi?
Ne diyorsun ya?
Ya arkadaş şimdi ben şey yapmayayım da vakti zamanında kısa bir süre bir spor programı yaptım bir haber kanalında.
Daş, daş baba ya. E?
Ondan sonra o haber kanalının haber merkezine girmek için önceden iki tane bir yatıştırıcı falan almak.
E?
Hele bir haber okuyan abi sonradan program falan da yaptı.
Çok muydu?
Bir kız vardı.
Hı?
Ben onun giydiği eteği zaten anlamadım. Yani bence etek giymiyordu o.
Tülbent.
Tülbent demeyeyim de yani kısalık açısından o etek değildi. Uzun bir tişört gibi bir şey giyiyordu bence.
Ay çok severim be.
Yani daracık.
Ay.
He sonra. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. İnsanlar istediklerini giysinler okey. Ama hakikaten de iş yerinde de biraz böyle olunca insanın gözü böbreği, dalağı kayıyor Pascal ya.
Olur olur olur. Kaymasın kaymasın. Olur abi.
Giysinler mi yani?
Tabii abi. Göz bu ya.
Abi o kadar kısa olmasın iş.
Bakacağız.
Vallahi diyorum ya etek yok gibiydi. O kız nasıl otur?
Üst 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 gömlekte.
He, o açardı. O tam böyle ruhu öyle bir şeydi ona yukarıdan.
Ay en sevdiğim Kadir ya.
Ya şimdi program yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. Döndüm o kanala.
Telefon var mı?
Var. Tanırım böyle.
İyi, tamam tamam. Ver bana bunu.
Yani şöyle söyleyeyim. Yani ben ondan da benim gördüğüm en abartılı, en iddialı ve en efendime söyleyeyim çizgi dışı oydu.
Kadir bir şey söyleyeceğim.
Ha. Söyle canım. Doğru söyle.
Doğru söyle ama. Yere karamattın mı?
Yavrum yere kendimi atıyordum. Kalemi niye atıyorum?
<laughs>
Manyağa bak. Tabii abi yere kendimizi atıyorduk. Ay birden şeyime bir şey oldu, dizime bir şey oldu. Ay ayağım burkuldu falan diye.
Ay en sevdiğim ya.
Neler gördük neler neler.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal gelen tweetlere bakalım mı canım kardeşim?
Kadir. Durum abi. Hadi bakalım.
Yapıştır abi şeyi Twitter adresimizi.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz efendim. Bize yazın ya vallahi çok fena olur. Bak bu sıcakta çok öksüz kalırız, yetim kalırız. Siz yazmazsanız perişan oluruz.
Pascal'ın böyle yumuşak munis olduğuna bakmayın. Sıcakta tersi dönüyor, fena konuşuyor.
Evet. Ağır konuşurum.
Tabii.
Kar kırarım.
Yapar yapar. Sıcaklarda çok kızar, kızdığı zaman ters konuşur Pascal. Bak ben söyleyeyim.
Kadir fırça atayım mı?
Yok atma atma, yok bro. Atar onlar tweet. Fazla da üstüne gitme. Sıcağı onlar da yiyor.
Tamam.
Kafalar zaten bir dünya. Bir de sen hırpalama yani.
Tamam. Bak senin hatırım için.
Bromsun bromsun. Efendim Osman Ataoğlu diyor ki bir gün kaza yaparsam sorumlusu sizsiniz. Gülmekten krize giriyorum.
Ya baba Osman sağa çekme oğlum. Öyle dinle.
Trafikte evet efendim. Trafikte abaran çok arkadaş oluyor. Hem gülüp hem de araba kullanmaya çalışıyorlar. Olmuyor. O zaman ne yapacaksın? Çekeceksin.
Sağa çek, sağa çeksin.
Evet. Evet, sağa çekeceksin. Sonra işine gücüne bakacaksın. Yani bunlar normal. İki işi aynı anda yapmamak ayıp değil. Misal Pascal aynı anda hem yürüyüp hem sakız çiğneyemiyor. Ayakları dolanıyor. Öyle mi Pascal?
Karışıyor abi ya. Bu dil ayaklar var ya. Karıştırıyorum ben.
Yolda yolakta olan arkadaşlar için o zaman ne diyelim? Allah ya, yüce Allah'ım yaya olsun araçla olsun şu an yolda olan insanların hepsine yani sakın koru, kaza bela verme Allah'ım.
Amin abi.
Ya Rabbim yani yollar açık olsun. Boş şeritler nasip eyle. En azından dördüncü vitesi görmeyi tüm sürücülere kullanmayı nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Evet. Yasin bir diyor ki hamamdan mı yayın yapıyorsunuz? Ses acayip geliyor diyor. O şeyden ya, tatilde Pascal'la beraber scuba yaptık biz. Böyle 40-50 metreye falan daldık. Tuzlu su girdi ya bünyeye. Sinüslerin şaftı kaydı kardeşim.
Kadir.
Sesimiz değişti.
Kadir. Kadir anlatsana. Köpek balığı.
Ha kontu diyor. Evet bir köpek balığıyla karşılaştık.
He.
Böyle 40 metrede falan. Bize bir iki şarladı bu. Pascal hayvanı yola getirdi. Köpek balığını fino yaptı. Adını da Kont koydu. Abi dedi bu koylarda dedi size yanlış yapanı oyarım dedi. Bundan sonra en kral abim sizsiniz dedi. Hürmet ediyorum dedi. Ben buralardayım abicim dedi, beklerim dedi.
Evet. Evet abi. Kocacağız alıştı bize.
Ama nasıl alıştı ben detay vermek istemiyorum, evet. Pascal'ın hayvanlarla iletişimi de bambaşka, açık söyleyeyim.
Ya, abi anlaşıyoruz.
Evet. Bilmiyorum sende mi bir hayvanlık var, onlarda mı biraz insanlık var? Tabii onu çözemedik de neyse.
Sen şimdi bana laf mı soktun?
Aşk olsun ya. Ben sana şimdi kartal gibi adamsın desem kızar mısın?
Hoşuma gider.
Kartal da hayvan, şuursuz.
Hayvan.
Eda ne?
Lan Kadir. İyini bağladım be.
2 saniyede ketenpereye alırım adamı. Mahmut Paşa görmüş insanım ben kardeşim. Tabii abi. Bu arada Pascal bir saate bakar mısın canım?
Au! Kalk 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 kalk.
Daha ne duruyoruz ya?
Abi ben ne oynayacağım ya? Mesai bitti oğlum. Hadi topuk.
Hadi bakalım. Efendim o zaman hayırlı işler, bol gülüşler. Gününüz güzel geçer inşallah. Bereketli geçer. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Bye bye.
Pascal, Pascal.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur.